Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün halam bana görev verecek. Like atmayı unutmayın. İzlenme sayımız çok. Şu anda yeni video atıyorum. Yeni video atmaz önce beraber yine bir video atacağız. Bu arada bu uzun olacak, diğeri kısa olduğu için güzel olmadı. Ama biz halamla şimdi görev vereceğiz. Halam bana şimdi görev verecek. Hala ne görevi vereceksin?
Birinci ol görevini veriyorum.
Tamam, hesaplas tek hesaplaşma mı yoksa iki çift hesaplaşma mı, üç hesaplaşma?
Tek hesaplaşma.
Tamam. Hangi karakterle oynayayım? Edgar'la mı oynayayım?
Evet.
Tamam o zaman. Şimdi hadi bakalım ben oynayabilecek miyim? Telefondan olduğu için kötü oluyor biraz. Evet arkadaşlar, biraz delilik çıktığı için şu anda devam ediyoruz ama böyle şeytanımızı da atalım. Ha, ha. Gel lan buraya dede. Gel lan buraya dede. Dede beni öldürecek. Dede beni öldürecek. Oo bak. Kimseler yok. Çok güzel. Şurada birisi de gördüm mesela ama şu ligi almadan kaç. Aha dede biz buradayız. Dede seni öldürmeyeceğim ama sonra öldüreceğim. Üç kişi kaldı arkadaşlar, çok iyi bu. Hadi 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 hadi. Hey baba. Kaç. Al şunu, al al al. Uy. Teke tek kaldık şu anda. Şurayı da kontrol edeyim. Tamamdır. Burada olması varsa burada yok. Tamam. Buradan sıkalım. Gördüm. E primo, e primo, e primo. Kaç, gel buraya, gel buraya, gel. Ve birinci oldum be. Şeytanımı da aldım. Cü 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 cü. Oy, çok iyi bu. Hala çok iyi değil miydi?
Kesinlikle görevi yerine getirdin. Seni tebrik ediyorum.
Arkadaşlar.